Sayın seyirciler, Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider ve beraberindeki heyet üyeleri Kazakistan'ı ziyaret ediyor. Gizligider, Kazakistan Tarım Bakanı Aydarbek Saparov'la bir araya gelerek Kazakistan'a yatırım ve işbirliği konularını görüştü.
Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider Kazakistan'da temaslarda bulunuyor. Gizligider, Kazakistan Tarım Bakan Yardımcısı Abilhayır Tamabek'le katıldığı yuvarlak masa toplantısında tohum üretimi ve sulama sistemleri konusunu değerlendirdi. Ebubekir Gizligider, Kazakistan Tarım Bakanı Aydarbek Saparov'la da bir araya gelerek tohum üretimi ve yatırım alanlarındaki işbirliğini görüştü. Aydarbek Saparov, iki ülke arasındaki ortak tarım hacminin 350 milyon dolara ulaştığını belirterek işbirliğini artırmaya hazır olduklarını söyledi. Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, temasları sonrası TRT Avaz'a açıklamalarda bulundu.
2022 yılı itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat şahsi talimatıyla tarımsal faaliyetlerde yatırım yapılacak ülkeler arasına Kazakistan da alındı Türkiye açısından. Dolayısıyla bir hedef konmuş oldu Cumhurbaşkanımız tarafından. Biliyoruz ki Kazakistan son yıllarda çok önemli atılımlar yapmaya başladı. Yine bu önemli atılımları arasında tarımsal faaliyetlerde de çok önemli atılımları var. Ciddi teşvikleri, ciddi destekleri var. Bizden de ciddi çağrıları var. Diyorlar ki gelin ata yurdunuzda artık siz de yatırım yapın.